Arkadaşlar merhaba. Herkes bana yeleği nereden aldığımı soruyordu. Yeleğim K T M Çetin firmasına ait balistik plaka taşıyıcılı yeleğim. Yeleğimi tanıtacak olursak yeleğimiz kordura kumaştan üretilmiş. Yeleğimin önünde bir adet kanguru cebim bulunmakta. Bunu ilk yardım çantası olarak da kullanabilirsiniz. Burada yapılan lastik sayesinde de ikinci bir turnikenizi çelik üzerinize taşımanıza olanak sağlamaktadır. Burada molle sistemli, içi lastikli üç tane beş elli altı kütüklüğüm bulunmakta. Bununla beraber yeleğimin yanlarına geldiğimiz zaman burada bir adet Kydex kılıfımız, burada bir tane telsiz cebimiz bulunmakta. Yeleğimizin diğer tarafına geldiğimizde yeni üretilen telefon cebimiz molle sisteme ait. Burada bir tane bomba cebi mevcut. Burada herhangi bir fener, pense taşımak için bir cebimiz var. Yeleğimiz her iki taraftan hızlı kurtarak tokalara sahip. Bu sayede yeleği üzerimizden hızlı bir şekilde çıkartabiliyoruz.